Aynen. Ona fırsat ver. Kendini hatırlaması için sadece ona ufak bir fırsat ver. İnan bana. O seni affedecek. O da, baban da seni affedecek.
O affetmek istemiyor ki. O hesaplaşmak istiyor, intikam istiyor Cemre. Sen farkında değilsin galiba.
Cenk.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ya o kadar haklı ki. Ya beni de çocukken şerefsizin biri camdan atsa, sonra bir de annesinin yaptığı işkencelere sussa ben de affetmezdim. Yani ben bile daha kendimi affedemiyorum ki.
Bak. Sen bir adım attın ve bunun devamı gelecek. Sadece zaman ver. Güven bana.
Beni vicdanımdan saklar mısın? Yani ben seni kalbinden saklarken sen beni vicdanımdan saklar mısın?
Yani senin vicdanından saklanmana yardımcı olamam. Ama korkmadan, saklanmadan, dimdik ayakta durman için yanında olurum.
İyi hadi gel o zaman.
Nereye?
Kaçmadan, saklanmadan bir kahve içmeye. Hadi.
Dur! Hey Allah! Sen?
Kahve içeceğiz, bir şey yok ya. Hadi.
Kızım.
Efendim?
Yapma.
Anlamadım.
Sen gayet iyi anladın beni. Şimdi sen de yok öyle bir şey, yanlış anlamışsınız falan diyeceksin ya. Deme. Ben oğlumun derdini de sevincini de bir göz süzüşünden tanırım. Belli ki kapılmış sana. Yapma kızım. Etme. Civan senin dengin değil. Olmaz o iş. Git kendine başka oyuncak bul.
Seher Hanım, durum bildiğiniz gibi...
Geçeceğim bunları. Ben gördüğümü bilirim. Bulaşma bize kızım. Çelme oğlumun aklını. Bak, bu köşkte aşağılandığımız, hor görüldüğümüz yetti artık. Bir de sen vesile olma. Benim elimde olsa, lafımı geçirebilsem bir dakika durmam. Alırım çocuklarımı, çeker giderim buradan. Bari sen dinle lafımı. Eğer gerçekten şu kadarcık da olsa yeri varsa yüreğinde, al oracıkta sakla. Bu işin oluru yok kızım. Azat et oğlumu. Kendini de bizi de yakma.
İyi çalışıyor mu acaba bu? Ay kesin benim saf kocam Şeniz'le görüşmeye gidecek. Gidecek. Ama gitsin. Bakalım derdi neymiş cadının? Öğrenmiş oluruz. Hadi bakalım. Kayıt başlasın. Heh. Mis gibi oldu.
Ay. Kocacığım, ben diyorum ki acaba perdelerimizi mi değiştirsem? Ne dersin?
Sen bilirsin.
Sen nereye gidiyorsun böyle?
Şirkete.
Ben de yedim. Nedim.
Neredesin anne ya? Neredesin? Sana o kadar ihtiyacım var ki.
Nurten!
Buyurun Agah Bey.
Niye kilitli bu odanın kapısı?
Damla Hanım içerideydi. Açılmıyor mu?
Damla! Damla kızım açar mısın kapıyı? Damla! Damla kızım açar mısın kapıyı? Nurten, yedek anahtarı getir hemen. Hemen!
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Damla! Damla! Kızım aç şu kapıyı. Damla aç kapıyı, bana kırdırma. Kızım, ver şunu.
Yemek siparişi verecektim. Antrikot ve Waldorf salatası. Evet, et az pişmiş olsun. Teşekkür ederim.
Yapma böyle güzel kızım.
Bırak. Bırak. Bırak, istemiyorum.
Gel buraya. Gel. Gel. Gel.
Neden baba? Neden? O kadar mutsuzum ki. Neden böyle oldu? Neden biz darmadağın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.